Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, size LIEBHERR, litronik LIEBHERR E C B serisi kumandadan nasıl kullanılır e, bazı özelliklerini göstereceğim. Sırasıyla başlayalım. Öncelikle vincimize kumandamızı açma butonu. E, start vermek için şu buton, yani şu işaret. Buna ilk kısa basıyoruz, sonra uzun basarak ilk kısa, ikincisinde uzun basarak kumandamızı start vermiş oluyoruz. E, kumandamızdaki ekran, bilgi ekranı gelmesi gerekiyor bu şekilde. Kumandadan kabini almak için ekrana kabin resminin gelmesi gerekiyor eğer e, kumandadan kabine almamız için. Bu kabin işareti gelmezse e, kabine alamayız. Makineye bunun gelmesi gerekiyor. Tekrar geri almak için bilgi ekranına geri dönüş yapmamız gerekiyor. <clears throat> Kum saati çıkıyor ekrana. Bu kum saati dolduktan sonra kumandamıza geçecek. Kum saatinin dolmasını bekliyoruz. Tamam. Kum saatimiz doldu. Şu anda kumanda aktif. Bomu kilitlemek için rüzgarla, rüzgarda kaçırmasın diye şuradaki tuşa bastığımız zaman bomu kilitleyecektir. Rüzgar frenini açmak için sıfır yazan, sıfır yazan düğmeye bir sefer basıyoruz. Daha sonra fren açma butonu var. Bu butona bastığımız zaman rüzgar frenini açmış oluyoruz. Fren açık işareti de geldi zaten. Yani tekrar start vermek için şu düğmeyle kumandayı tekrar geri alıyoruz. Ee, şuradaki kornamız zaten. Diğerleri de bildiğiniz gibi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.